Günaydın oğlum. Ne zaman uyandın anneciğim sen? Canım, çok özledim seni ben. Oo, kokuna kurban olayım. Bir daha hiç ayrılmayacağız oğlum. Canım benim, bir tanem, şekerim, şerbetim. Canımın içi.
Allah'tan kurşun sıyırmış, ucuz atlatmışsınız. Bu son serumda ama yaranız iyileşene kadar istirahate devam edin.
Teşekkür ederim hemşire hanım.
Tabii tabii dinlensin. Az mı badire atlattı çocuk? Hadi bakayım kahvaltın hazır. Hepsi bitecek ha ona göre. <laughs>
Sağ ol Sadakat abla.
İyi günler, geçmiş olsun tekrar.
Ben geçireyim sizi. Ha Gazel, abinin portakal suyunu unuttum.
İyi günler.
Getiriver kızım.
Gazel, hadi yavrum koş.
Fidyecilerin soruşturmasında bir gelişme var mı Baki Baba?
Bu sabah Menderes'i aradım. Soruşturma sona ermemiş. Adamlar da hala nezarethanede tutuluyormuş. Suçlarını kabul etmişler.
Etmeyip de ne yapacaklar? Kıskıvrak yakaladım ikisini de.
Ben de emniyet müdürünü ziyaret etmeyi düşünüyorum.
Bence hiç gitmeyin. Nasıl olsa olay kapandı. Zaten dertleri bizimle değil, Menderes'le.
Yok, kimmiş bunlar merak ettim doğrusu.
Bence bu konuyu artık kapatalım Baki Baba. Leyla çok yıprandı. Biz de tabii. Hepimiz unutalım bu kabusu.
İşte portakal suyunuz da geldi ahbapları. Ay! Ay! Çok özür dilerim abicim.
Ne yapıyorsun Gazel? Biraz dikkat etsene. Ne kadar sakarsın ya?
Ay ayağım takıldı işte. Neden bağırıyorsun ki?
Tamam, tamam. Yok bir şey. Ben bir havlu getireyim.
Herkesten gerçek yüzünü saklayabilirsin. Herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Ne haltlar yedim bilmiyorum ama ben bu numarayı yemedim Cihan.
Al oğlum. Gazel, koş abine benim pijamalarımdan birini getir.
Tabii.
Biz geldik. Herkese günaydın. Toprak.
Oo.
Günaydın da herkese anneciğim.
Günaydın cici annesinin gülü. Oy oy canım benim.
Mua.
Sabah şeriflerin hayırlı olsun paşam. Nasılsın dedeciğim? <laughs> Canım.
İkimiz de mışıl mışıl uyuduk dedesi.
Allah nazarlardan korusun benim cancağızımı. Ay siz şimdi açsınızdır da. Ben hemen şimdi size bir şeyler hazırlarım.
Mua.
İkimiz de kurt gibi acıktık cici annesi.
Ay kıyamam ben size. Hadi oturun ikiniz de sofraya.
Toprak baş köşeye mi otursun Sadakat?
Aman hakim bey, ben mutluluktan ne söylediğimi biliyor muyum? <laughs>
<laughs>
Tabii ya. Hızla büyüyor benim oğlum. O da yakında bizimle kahvaltıya oturur, öyle değil mi? He?
İnşallah o günleri de görürüz Cihan.
Hı.
Leyla, ben biraz hava almaya çıkıyorum. Öğleden sonra gelirim kızım. Hadi baş baş yap dedi. <laughs>
Güle güle babacığım.
Güle güle Baki Baba.
Nasılsın bugün, daha iyisin ya?
Bomba gibiyim. Oğlum yanımda. Senin yüzün gülüyor. Benden mutlusu olabilir mi?
Toprak için canını tehlikeye attın sen. Nasıl öderim bunu ben?
Saçmalama. Biz bir aileyiz. İkiniz her şeyimsiniz benim. Anlamadın mı hala? Çok özledim oğlumu. Yatırsana yanıma.
Ama dikkat et, yaran iyileşmedi daha.
Aa, gel gel gel. Oh. Canım oğlum benim. Bak yeniden beraberiz. Özledin mi beni? Ha? Canım benim.